Nasılsın? Hoş geldin. Sağ ol canım. Sağ olasın. Sana da canım. İyisin değil mi? Merhabalar, hoş geldin. Merhaba teyzem. Nasılsın, iyi misin? Hamdolsun teyzem. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsın, iyi misin? Hoş geldiniz. Çok sağ olun Sayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlısıyla bizleri Kadir Gecesi'ne, hayırlısıyla Ramazan Bayramı'na inşallah ulaştırsın. altı Şubat'ta yaşadığımız o korkunç depremde birçok yakınını kaybetmiş hemşerilerimizle bugün iftar yaptık. Kendilerine bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Acılarını her zaman olduğu gibi bugün de bir kez daha paylaşıyorum. Bu acıyı kenetlenerek, birlikte olarak atlatıyoruz. Allah'ın izniyle atlatacağız. Tabii ki o depremi, depremde kaybettiklerimizi unutmamız asla mümkün değil. Ben hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Duamız sizlerle inşallah.
Sağ ol teyzem.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Pardon. Hocam görüşürüz.
Allah razı olsun.
Görüşürüz. Sağ ol.
Çok memnun oldum Sayın Savcım.
Başkanım görüşürüz. Sağ ol.
Görüşmek üzere Sayın Valim.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Görüşürüz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.